Kendi düğününde sıkılan ilk gelin sensin herhalde.
Çok yoruldu ya ondandır.
Kızlar, siz ne olur salona dönün. Eğlenmenize bakın.
Aa, hadi.
Of.
Sıktı mı?
Topuklar mahvetti.
Meltem.
Şunu bırakayım da gidelim biz. Baba kız konuşsunlar.
Bir tanecik kızım benim. İyi misin bakayım? Davetlilerle ilgilenirken görmedim çıktığını, korktum. Yine bir şey mi oldu diye.
Ya çok yoruldum.
Ya davetlilere çok ayıp olmadı değil mi?
Biraz. Ama ne yapalım? Biz ilgileneceğiz artık.
Sizi zor durumda bırakmamak için dayandım olabildiğince. Ama düğün stresi beni mahvetti baba. Düğünüm berbat oldu.
Yapma. Tamam, tamam, tamam. Tamam canım, tamam. Hadi, tamam.
Ben hiç böyle hayal etmemiştim. <laughs> Hatırlamak istemiyorum baba.
Ben de senin bu kadar gerileceğini tahmin etmemiştim hiç. Ama merak etme. Herkes memnun halinden. Şahane bir düğün oluyor. Hadi, hadi sil gözlerini. Ha? Üzme beni, hadi. Bana verdiğin sözleri unutma Selim. Benim kızım ağlarsa sevinçten ağlar ancak. Neyse. Biz yarın erkenden ayrılacağız otelden. Seni göremem. Şimdiden iyi yolculuklar dileyim.
Kahvaltıda görüşeceğiz mutlaka. Konuşacağız.
Peki, tamam. O zaman kahvaltıda vedalaşırız. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Odanız çok güzel olmuş.
Ve bir o kadar kalabalık.
Ya beraber şampanya içmeyecek miyiz?
Kızlar, Selim kötü bakıyor. İyisi mi çıkalım biz?
Tekrar tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Mutluluklar canım.
Ona iyi bak.
Güle güle.
Canım, emanetlerini bıraktım.
Merak etme beni.
Canım, mutlu ol. Çok mutlu ol sen.
Sağ ol.
Ben de zor duruyorum bu topukların üstünde aslında.
Çıkar.
Genç çiftimiz odaya mı çekildi?
Balayı başladı.
Ha, aşağıda göremeyince tahmin etmiştim zaten.
Nereye kayboldun sen?
Biraz işim vardı ya. Hallettim geldim işte.
E hadi, eğlence devam ediyor. Yarısını kaçırdım bile.
O ben size yetişirim. Siz aşağı inin, geliyorum ben de. Karar verin hanginize dans edeceğimi dahi kura çekin, tamam mı?
Deli bu ya.
Bırak yardım edeyim. Çekiştirme işte, bırak yardım edeyim.
Dokunma bana. Çok rica ediyorum senden, beni rahat bırak.
Aşkım düğün gecemizde bari yapmaya.
Sen mahvettin her şeyi.
Özür dileyeceğin yerde kalkıp bana kafa mı tutuyorsun sen? Nasıl ikna edeceğim ya ben seni? Ha? Söyleyecek söz bulamıyorum ki ben sana.
Şansını zorlama Selim. Lütfen konuşma artık. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Ya yeter ama.
Bugüne kadar bütün aptallıklarını yuttum. Çapkınlıklarını görmezden geldim. Ama bu başka bir şey, anlıyor musun? Başka! Sen eğer bu kıza bu vahşeti yaşattıysan, hem de nişanlandığımız gece bu hayvanlığı yaptıysan ona...
Yapmadım diyorum sana.
Aşağılığın tekisin demek!
Yapmadım, yapmadım, yapmadım.
Ben bu şüpheyle yaşayamam Selim. Emin olmadığım bir adamla hayatımı geçiremem ben. Bugün sana evet dediysem sırf babamın adı bir skandala karışmasın, annem millete mahcup olmasın diye. Şu düğün saçmalığı gündemden düşene kadar sabredeceğim sana. Ortalık bir yatışsın, herkesin gözü üzerimizden bir çekilsin, boşanacağım senden.
Ne diyorsun Meltem?
Boşanacağım senden. Boşanacağım.